Aman be, yine sabah olmuş ya. Of, bıktım bu fakir hayattan ya. Şimdi yine işe gideceğiz sabah sabah ya. Hem fazla çalışıyorum hem az para kazanıyorum ya. Of. Hanım sen yine televizyon mu izliyorsun ya? Elektrik faturası fazla geliyor, ödeyemiyorum sonra. Kapat.
Ay ne var be? Fakir olmasan öderdin. Hadi işe geç kalacaksın yine.
Tamam ya. Yine işe gideceğiz, çalışacağız ya. Of. Of, işe geç kalmamışımdır herhalde inşallah ya. Patron çok kızacak. Of ya of. Aa tamam, gelmemiş patron. Görmemiş geç kaldığımı. Tamamdır. Hemen üstümü giyinip işe başlayayım. Üstümü giyindiğim yere bak ya. Tamam, hemen patron gelmeden işe başlasam iyi olur. Patron en ufak hatamda beni işten kovabilir. Bugün de hiç müşteri yok ya. Nasıl para kazanacağım ben? Çok fakir kalacağım bugün. Neyse az bekleyeyim.
Buradaki dükkandan hemen paraları alıp kaçmam lazım. Hey sen, bütün paraları ver bana yoksa seni öldürürüm.
Tamam, lütfen bana zarar verme. Getiriyorum hemen paraları.
Hızlı ol, hızlı. Hadi acele et, hadi hızlı.
Tamam lütfen sakin olun. Hemen veriyorum. Alın alın hemen buyurun.
Ver ver hadi hadi. Polis ararsan seni öldürürüm. Şuradaki motorla kaçacağım.
Hayır, o motor olmaz, hayır.
Ne kadar dandik bir motor bu böyle.
Hayır ya, hayır. Benim motorum.
Akşam oldu hala gelmedi gerizekalı. Aç kaldık aç. Gidiyorum ben evden. Yeter be. Bu ne? Fakir aptal gerizekalı.
Of, akşamı geçtik, hatta sabah olmuş ya. Orada kaldım. Of, hanım nerede acaba? Evde yemek de yoktu. Of ya. Hanım. Hanım nerede? Yatıyor herhalde. Salonda yok. Televizyonda açık bırakmış ya. Of. Hanım yok burada. Hanım. Hanım neredesin? Hanım. Hanım yatakta da yok. Banyoya bakayım. Hanım. Banyoda da yok. Hanım. Hanım yok. Aa, burada bir not var. Hanım mı bıraktı acaba? Beni terk etmiş. Beni terk etmiş hanım. Of of. Yeter ya yeter. Her şey üst üste gelmeye başladı. Artık kendime iş bulmam lazım. İşimden doldum. Patron kovdu zaten. Neyse biraz dinleneyim.
Banka borçlarını ödemeyen evin sahibi bu muymuş? Bayağı da fakir bir evdeymiş. Zaten belli neden ödeyemediği. O kadar fakir ki evindeki eşyaları almaya tek kişi gönderildim. Neyse kapıyı çalayım da hemen toplayıp gideyim eşyaları.
Kapı çalıyor. Kim ya bu saatte? Kim gelecek benim evime? Hemen bakayım ya. Kim o?
Haciz Müdürlüğü.
Haciz müdürlüğü mü? Hayır ya, banka borçlarımı ödememiştim ya. Hayır, olamaz ya. Her şeyi alacaklar.
Merhaba beyefendi. Maalesef evinizdeki bütün eşyaları almak zorundayım.
Tamam ya. Of ya of.
Benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sen.
Köprü altına bir daha gelmiş. Ne kadar da yazık. Çok yazık. Aslında ona bir iş verebilirim. Bu külüstür hayattan kurtulabilir. Evet evet, hemen gidip ona bir iş vermeliyim. Hey merhaba. Merhaba, sen kimsin? Burada tek başına yattığını gördüm. Zor durumdasın herhalde. Sana bir iş versem güzel olur mu, ister misin? Ne gibi bir iş? Çok isterim. Lütfen. Yiyecek bir şeyler al ve restorana gel. Orada sana bir sözleşme kağıdı vereceğim. Ve yapman gerekenleri orada halledeceğiz. Aa, işi çok istiyorum ama yiyecek bir şeyler almaya param yok. Neyse bir bakayım biraz. Birkaç kuruşum vardı. Merhaba, bu çikolatayı almaya param yetiyor mu?
Maalesef ama bu seferlik benden olabilir.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. İyi günler. Ne kadar iyi birisi. Dediği restoran bu herhalde. Gireyim bakalım. Merhaba efendim. Dediğiniz iş sözleşmesi için buraya geldim. Hoş geldin. Gel yanıma ve bu kağıdı al.
Al bakalım, buyur. Artık emlakçı olacaksın.
Çok sağ olun efendim, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bu parayı da al ve kıyafet al. Bu şekilde ev satamazsın. Çok sağ olun efendim. Hemen bir kıyafet alıp ilk evimi satacağım. Hemen bir takım elbise alıp işe başlamam lazım. Hemen. Tamamdır, çok güzel oldu bu. İlk satacağım evin adresi üst mahalle. Hemen gideyim de satayım şu evi. Aa merhaba, evi alacak kişi siz misiniz?
Evet benim, hemen al şu parayı. Çok güzel bir eve benziyor. Alın buyurun.
Bu, bu, bu kadar para, bu kadar para. Zengin oldum. Zenginim artık. Zenginim. En zengin ben olacağım artık. Çok zengin oldum. Çok zenginim. Çok zenginim artık.